Behlül'ün Padişahlığı. Halife Harun Reşit'in kardeşi Behlül Dana Hazretleri bir gün kardeşinin tahtına geçip oturmuştu. Birkaç dakika oturmadan hemen sarayın hizmetçileri gördüler. Behlül Dana Hazretlerini tahttan indirdikleri gibi bir de temiz dayak attılar. Behlül ağlamaya başladı. O anda saraya Harun Reşit gelerek Behlül'ün neden ağladığını sordu. Oradakiler Behlül'ün büyük ve affedilmez bir hata ettiğini, tahta çıkıp oturduğunu, kendilerinin de tahttan indirip dövdüklerini söylediler. Ağabeyinin ağlamasına üzülen Harun Reşit, "Behlül böyle hatalarından dolayı dövülür mü?" deyip özür diledi. Behlül Dana Hazretleri kardeşine, "Kardeşim beni dövdüler diye ağlamıyorum. Ben birkaç dakika tahta çıkmakla bu kadar dayak yedim. Yarın senin durumun ne olur, ne kadar dayak yiyeceksin diye düşünüyorum ve onun için ağlıyorum" dedi. Bu sözler Harun Reşit'in gözlerini yaşarttı. "O halde söyle, nasıl hareket edersem kurtulurum" dedi. Behlül Dana Hazretleri de şu nasihatte bulundu. Adaletle hükmet, kimseyi incitme. Millet senden memnun olup sana dua etsinler. Ancak o zaman kurtulursun.